Muhterem izleyiciler, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Bugün sizlere İstanbul tekkelerini genelini tanıtmaya gayret edeceğim inşallah. İstanbul tekkeleri dediğimiz vakit sur içini değil, daha genelini anlamamız gerekiyor. Yani Osmanlıların Anadolu'dan Boğaz'ın kenarlarına geldikleri, yani Boğaz içinin doğu kıyılarını fethe giriştikleri vakit dervişler de bu fetihle elde edilen bölgelerde ribatlar kurmaya başladılar. Bugün isimlerini bildiğimiz Kartal ilçesi mesela Kartal Baba'dan geliyor. Yine Erenköy semtinin ismi yine Eren malumunuz. Daha sonra e, Sancaktar Baba, yine Şahkulu Sultan Dergahı. Bunlar İstanbul'da e, ilk kurulan hemen hemen ahı zaviyeleridir. Anadolu'da İbn Batuta'nın Anadolu'ya geldiği zaman, seyahatnamesini yazdığı zaman ahiler konusunda çok bilgiler vermiş. Ondan bilgiler alıyoruz. Ufak bir de şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bu ahi kelimesi de çok tartışmalı bir konudur. Galat olarak daha çok ahilik kullanılıyor fakat İbn Batuta'nın seyahatnamesinde ahı diye geçiyor. Dolayısıyla bu kelimeyi belki ilk otantik şekliyle ahı şeklinde kullanmak daha doğru gibi geliyor bana. Dolayısıyla Anadolu'da özellikle fetihlerle birlikte kurulan zaviyelerde ahı şeyhlerini çok görüyoruz. Daha sonra yani fethin bin dört yüz elli üçte gerçekleşmesinin hemen öncesinde malumunuz Rumeli Hisarı yapılıyor ve oralarda yine dervişler bulunuyorlar ve dervişlerin kurduğu tekkelerden biri de Şehitlik Dergahı'dır. Yani Rumeli Hisarı'nın üst tarafında bugün de Şüheda Kuyusu olarak adlandırılan mevkide bir tekke kurulmuş ve o tekkenin izleri bugüne kadar da gelmiş. Nafi Baba zamanında, yani Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde bu tekke Bektaşi tekkesi olarak faaliyet göstermiş. bin dokuz yüz yirmi beşte tekkeler seddolunduğu vakitte bu tekke faaliyetini sürdürüyormuş. Özellikle Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri'nin geldiği dönemde, yani ilk devirde Emeviler döneminin ilk fetihleri esnasında İstanbul'a kadar gelindiği vakit Ebu Eyyub el-Ensari ile birlikte surlara yapılan hücumlarda şehit olanlar var ve bu şehit olanlardan Evliya Çelebi'nin bahsettiği sur içinde de muhtelif şehitlerin olduğu ve bunların bir kısmının bugün Sirkeci Dede tekkesi olarak bildiğimiz mevkide defnedildiğini, dolayısıyla da daha bin dört yüz elli üçteki fetihten önce de o bölgede bir tekke kurulduğunu Evliya Çelebi bize aktarıyor. Tabi bu rivayet ilginç bir rivayet çünkü daha henüz fetih gerçekleşmemiş fakat kısmi olarak insanlar, yani Müslümanlar sur içinde de yerleşmeye başlamışlar. bin dört yüz elli üç ile birlikte malumunuz Fatih Sultan Mehmet'in yanındaki en önemli kişilerden birisi Bayrami Şeyhi Akşemseddin'dir. Akşemseddin Hacı Bayram Veli Hazretlerinin halifesidir. İstanbul'a geldiği vakit Akşemseddin Fatih'in özellikle fetih konusundaki çalışmalarında en çok onu gayrete sevk eden kişidir. Özellikle etrafındaki bürokratlar, askeri çevreler fethin zorluğundan, özellikle de çok para harcanması gerektiğinden, çok emek sarf edilmesi gerektiğinden dolayı vazgeçilmesini teşvik ederlerken Akşemseddin ona özellikle fethin mukadder olacağı müjdesini vermiş ve dolayısıyla da fetih konusunda, kuşatmanın gerçekleşmesi konusunda çok teşvik edici olmuştur. Fetih tabi süreci uzun sürmüş, kuşatma ve bu kuşatmanın son raddelerinde de biraz Fatih'in sabrının taştığını, hatta Akşemseddin'in çadırına kadar gelerek çadırı bıçağıyla yardığını ve o esnada da Akşemseddin'in secdeye kapanıp secdede Allah'a dua ettiğini ve fethin gerçekleşmesi için duacı olduğunu görmesi sonrasında geri çekildiğini görüyoruz. Çünkü çok genç ve dinamik bir padişahtı Sultan Mehmet. Gayretlerinin zaferle neticelenmesini arzu ediyordu. Tabii bu esnada çadırdaki bu hadise gerçekleşirken surlara bayrağın dikildiği ve ilk sur içine doğru zaferin ilk adımlarının atıldığı haberini alınca müsterih oluyor Fatih Sultan Mehmet. Fakat Akşemseddin da fethin hemen sonrasında kendisini biraz uzak bir semte atarak uzaklaşıyor. Yani biraz inziva hayatı yaşıyor. Hatta Fatih onu yanına almak istiyor. İşte sarayında ağırlamak istiyor. Ona biat etmek istiyor. E, tasavvufi terbiye görmek istiyor. Akşemseddin ise buna karşı çıkıyor ve senin vazifen bir lider olarak, devlet adamı olarak vazifen adaletle hükmetmendir diyor. Yani senin bir derviş olarak tekkede zikirlerle meşgul olman yerine devlet idaresinde adaletle hükmederek gerçek misyonunu yerine getireceğini ifade ediyor. Hatta Fatih çok ısrarcı oluyor tabii, kendisine bağlanmak istiyor. Bunun üzerine Akşemseddin önce Gelibolu taraflarına, oradan da Göynük'e çekiliyor. Hatta orada dahi Fatih'in gönderdiği elçiler orada kendisine tekke yapmak istiyor. Ne ihtiyacı varsa karşılamak istiyor. Fakat Akşemseddin özellikle Emir ile kendisi arasındaki mesafeyi her zaman muhafaza ediyor. Çünkü kendisi bir derviş terbiyesi almış bir zat olarak kimseye borçlu kalmak istemiyor ve bin dört yüz elli dokuz yılında, yani fetihten altı sene sonra Göynük'te vefat ediyor. Yine İstanbul'un fethiyle birlikte gelen tarikatlardan biri de Zeyniye tarikatıdır. Zeyniye tarikatının İstanbul'daki mühim temsilcilerinden biri Ebu'l Vefa Hazretleri'dir. Ebu'l Vefa Hazretleri'nden itibaren de bir semt bugüne ulaşmıştır malumunuz. Vefa semti. Kendisinin kurmuş olduğu tekke ve türbesi bugün Vefa semtindedir. Tekke kısmı muhtelif zamanlarda yıkılmış, tekrar yapılmış. Yine çilehane kısmının bugüne kalabilmiş kısımları var. Türbe kısmı ise bugüne kadar intikal etmiştir. Şeyh Ebu'l Vefa'nın mürşidi ise Bursa'da bin dört yüz elli iki yılında vefat etmiş olan Abdüllatif Kutsi Hazretleri'dir. Abdüllatif Kutsi Hazretleri Kutsi mahlasından da görüldüğü üzere Kudüslüdür. Abdüllatif Kutsi Hazretleri ise Zeynüddin Hafi'den icazet almıştır. Yani Zeyniye tarikatı Sühreverdiye tarikatından neşet etmiş ve Zeynüddin Hafi'nin içtihatıyla birlikte bir tarikata dönüşmüştür. Abdüllatif Kutsi Hazretleri ise Zeyniye'yi Anadolu'ya ve daha sonra da Bursa'ya taşıyan zattır. Anadolu'da ilk geldiği zaman Konya'da Sadreddin Konevi Hazretleri'nin tekkesinde bir süre postnişin olarak vazife yapmıştır Abdüllatif Kutsi. Hatta o sırada bu Safiyyüddin Erdebil'in torunlarından Şeyh Cüneyd'in de Konya'da bu tekkeye geldiği ve onunla bir tartışmaya girdiğini biz Aşık Paşazade'nin tarihinden görüyoruz. Çünkü Derviş Ahmet Aşıki, sonradan Abdüllatif Kutsi'nin halifesi olacak olan Derviş Ahmet de bu tekkede o sırada oradaymış. Dolayısıyla biz olaylara birebir şahitleri tarafından aktarılan bilgilerden öğrenebiliyoruz. Aşık Paşazade ilk devir Osmanlılarının tarihini yazan zattır. Yahşi Fakih'ten aldığı bilgiler sayesinde ve onun menakıbından öğrendikleri bilgiler sayesinde Ertuğrul'un, Süleyman Şah'ın ve daha sonra da Osman Bey'in, Orhan Bey'in hikayelerini bize aktarmıştır ve kendisi de ikinci Bayezid devrini görmüş ve o döneme kadarki olayların e, akış şeklini yine şahitler vasıtasıyla bize aktarmıştır. Aşık Paşazade olmasaydı aslında biz ilk devre dair, Osmanlıların ilk devrine dair birçok bilgiyi bilemeyecektik. Dolayısıyla İstanbul'daki Zeyniye tarikatının ilk tekkelerinden olan Vefa tekkesinden bir başka yine Sinan Atik'in, yani Fatih devrinin önemli mimarı, Mimar Sinan'dan da önceki mimarı Sinaneddin Yusuf'un yaptırmış olduğu Aşık Paşazade için bir tekke var. Bu tekke de Zeyniye'nin ilk tekkelerinden biridir. Bugün Aşık Paşa semti olarak isimlendirilen yerdedir ve bu tekkenin yanına Aşık Paşa için yine torunu Derviş Ahmet Aşık Paşazade diye de bildiğimiz zat bir cami de inşa ettirmiştir. Ve bu caminin etrafında yine Zeyniye'nin önemli bir tekkesi olan Aşık Paşazade tekkesi kurulmuştur. Aşık Paşazade'nin damadı Seyyid Velayet de yine kendi kayınpederi olan Derviş Ahmet Efendi'den icazet almış ve yine karşısında bir tekke daha inşa ettirmiştir. O da Seyyid Velayet tekkesidir. Seyyid Velayet'in kurmuş olduğu tekke yanıp yok olmuştur. Fakat Seyyid Velayet'in türbesi bugün de ziyarete açıktır. Seyyid Velayet'in türbesinin hemen yanında da ünlü biyografi yazarımız Taşköprülüzade Ahmet Efendi'nin de kabri yine Seyyid Velayet türbesinin yanındaki haziredeydi. Bugün mezar taşını maalesef kaybetmiş durumdayız. Fakat orada metfun olduğunu biliyoruz. Şekaykün Numaniye isimli Arapça olarak kaleme aldığı eser en önemli biyografi kaynaklarımızdan birisidir. Daha sonra Atayi tarafından ve daha sonra da Şeyhi Mehmed Efendi tarafından Taşköprüzade'nin eseri yeni ilaveler yapılmak suretiyle genişletilmiştir. Dolayısıyla bizim tabakat geleneğimiz, yani biyografi yazarlığı geleneğimiz onlar vasıtasıyla ta İbnül Emin'e kadar ulaşmıştır. İbnül Emin'in de özellikle son sadrazamlar gibi, son şairler gibi birçok eseri vardır. Son hattatlar yine İbnül Emin'in yazmış olduğu önemli eserlerdendir. Zeyniye'nin İstanbul'daki seyrine biraz daha odaklanacak olursak, yine Bursa'daki Abdülatif Kutsi Hazretleri'nin bin dört yüz elli iki yılında vefatı sonrasında halifesi olan Taceddin Karamani tarafından bugünkü Zeyniler semtinde bir tekke tesis edilmiştir. Ve bu tekkenin özellikle Bursa'da çok izleri olmuştur. Yine Taceddin Karamani'den hilafet alan Şeyh Süleyman Efendi İstanbul'a geldiği zaman Zeyrek'teki yine bir kilise yapısını mescide dönüştürmüş ve Şeyh Süleyman Mescidi olarak bugüne kadar intikal etmiştir. O da önemli bir Zeyni şeyhiydi. Daha sonra Abdüllatif Kutsi Hazretleri'nin bir başka halifesinden de bahsedelim. Isparta'nın Eğirdir ilçesinde Piri Halife isimli bir halifesi vardı Abdüllatif Kutsi'nin. Kendisi henüz Konya'dayken Abdüllatif Kutsi, Piri Halife oraya giderek kendisinden tasavvufi terbiye görmüş ve daha sonra Isparta'nın Eğirdir ilçesinde bir tekkede, daha önceden de mevcut olan bir tekkeydi orası. Şeyhülislam Bedai'nin, yani onun kayınpederi olan Piri Halife'nin bir tekke vardı. O tekkede Zeyni usulünü icraya başlamıştır. Daha sonra o tekkeden yetişen, Piri Halife'den de yetişen Muhyiddin Kocavi İstanbul'a geldiği vakit yine bir Zeyni tekkesi açmış ve bu tekkede Fatih'te Karanlık Mescit adıyla tanınmıştır. Dolayısıyla İstanbul'un fethi, ikinci Bayezid devri ve ilk asır, ikinci asır fetihten sonra Zeyniye önemli tesirler bırakan bir tarikat olmuştur. Yine Piri Halif'in Eğirdir'deki tekkesinin şeyhlerinden olan Burhaneddin Efendi de Rüstem Paşa'nın tekkeye sürgünü esnasında kendisine Vezir-i Azamlık müjdesini vermesi sonrasında Rüstem Paşa sadarete geldikten sonra Burhaneddin Efendi'ye Küçük Ayasofya tekkesinin şeyhliğine gelmesi için çok davetlerde bulunmuş. Bir sürede hakikaten Burhaneddin Efendi Eğirdir'den gelerek İstanbul'daki Küçük Ayasofya tekkesinde postneşin olmuştur. Daha sonra tekrar Eğirdir'e dönmüştür. Dolayısıyla Eğirdir'de Zeyniye'nin önemli merkezlerinden birisidir. Fakat on yedinci yüzyıl ortalarından itibaren Zeyni şeyhlerini İstanbul tekkelerinde görmüyoruz. Hatta Bursa'da da pek görmüyoruz. Teknik bir tabir olarak bu tarikatın e, söndüğü ve tekkelerinin başka tarikatlara geçtiğini söyleyebiliriz. Zeyniye'nin bir de mezar taşlarından bahsetmek gerekir. Çünkü Zeyniye, Zeyni şeyhlerinin mezar taşları diğer tarikatlarından çok daha farklıdır. Bu üslup, yani Zeyni mezar taşları bugün İstanbul'da özellikle Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri'nin caminin arkasındaki hazirede birkaç taşa veya yine Vefa'daki Şeyh Vefa türbesinin yanında bir tane taşa rastlayabiliyoruz. Bursa'da Zeyniler e, Camii'nin hemen yanında Zeyni mezar taşları mevcuttur. İstanbul'un ilk tekkelerinden ve Zeyniye'den bahsetmeye gayret ettim. Bundan sonraki bölümlerimizde diğer tarikatların kurmuş olduğu tekkelerden bahsetmeyi arzu ediyorum. Hepinizi saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.